Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizinle beraber futbol oynuyoruz. Futbolu zaten ilk videomda da çekmiştim. Çok şaşırtıcı bir şekilde 102 Palmer çıkmıştı arkadaşlar. Oğlum niye burada 100 gösteriyor? Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Evet, 102 Palmer çıkmıştı. Evet, bu videoda da Drogba paketi açacağız arkadaşlar. Ama ilk önce her videomda olduğu gibi bir maç atacağız. Çünkü videonun daha uzun ve daha iyi olmasını istiyorum. Arkadaşlar ilk yani maç için YZ atmayacağım. Yine PvP atacağım. Yani maalesef şey varmış, tamam. Turkish Club atacağım arkadaşlar. İlk videodaki gibi. Aslında dur lan. Şöyle gel. İtalyansı ben yapmış mıyım? Devam et. Aynen yapmışım. O zaman bayrağım için Türkiye'mi seçiyorum. Yani Turkish Club'ı seçiyorum. Arkadaşlar ilk videom çok yani iyi geçmişti. Penaltı taktiğimi eğer beğeni ve abone gelirse açıklayacağımı söylemiştim. Yani gelirse gerçekten açıklayacağım. Ben bazı bazı kanallardan öğrendim. Neyse. İnşallah yine açar. Arkadaşlar bu açmayacak. Yani ben öyle hissediyorum. O yüzden arkadaşlar penaltı şutları yapacağım. Siz de taktiğimi öğrenmenizi istiyorum zaten ya. Keşke şey yapabilseydim. Turkish Clubs'e girebilseydim. Ama olacak iş değil. Ya o kadar sizin canınızı sıkamazdım. Videonun daha akıcı geçmesi gerekiyor. Tamam. Ya direkt buldu. Tamam, güzel. Adam Türkiye'liymiş. O kadar güzel söyledim ki. Şimdi kadroya bakacağım. Hangi takımda olduğunu anlarım herhalde. Bence bu arkadaş Fenerli. Aynen Fenerli. Hadi ben hazır verdim. Haydi. Haydi internet. Heh.
Adamın tekniği de Beckenbauer vurmuş. Hadi ya, boş geçme. Ha, tamam. İlk penaltıyı biz atıyoruz. Çünkü benim kale numara 31 değil. Şöyle ortaya atacağım. Adam beni ortacı sansın. O da ortaya. Ya. Neyse tamam. Haydi. Adam da ortaya atacak. Bekliyorum. Şöyle kandırıp lan. Heh. Aa. Oğlum kaybedersek çok kötü olur bu arada. Şöyle sağa doğru attım. Kandırmaca. Yes, 7. Bunu kurtarmam lazım yoksa gidecek ya. Nereye atacak? Buraya. Tamam. Sola. Haydi kullan. Ortaya attı ya. Hayır. Abi taktik işe yaramamaya başladı. Ama yarayacak. Bak bir defa daha buraya atacağım. Sonra full oraya. Oğlum adam beni görüyor mu lan? Adam beni görüyor mu? Haydi. Yes. Tamam, kurtardık. Ama bir tane daha kurtarmam lazım. Çünkü bir tane atamadım. Haydi. Bu sefer tam böyle ortaya atacağım. Oraya atacağım düşünecek. Lan oğlum adam beni harbiden görüyor olabilir bu arada. Hadi. Ay, çok orta gibi gözüktü. Lan! Abi son anda, son anda, son anda. Şu an bir penaltı fark var. Nereye atsam acaba? Hadi. Hadi lan. Yes. Abi son bir şans. Nereyi hissediyorum? Burayı. Ah be. Neyse, Türkiye kazanmış oldu. <laughs> Yani Türk bir adam kazanmış oldu da. Abi ya. Kaybettik. Neyse ya, bu videoda paket açacağız. Sıkıntı yok yani. Oğlum nasıl kaybederiz ya? Ben ona çok şaşırdım. Adam ama harbi beni görüyor olabilir bu arada. Haydi. Şimdi. Aynen paket açıyoruz. Ok.
Bundan kalmış mı? Yok, kalmamış. Tamam. Drogba gelirse var ya. Foden gibi. Gelmez. Aynen gelmedi. Oğlum bu video iyi geçti de benim için çok kötü oldu ya. Şundan reklam izlemeli ama o ya. Abi 5 tane daha e-futbol olsaydı e-futbol parası. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kaybetmem kötü oldu ama yapacak bir şey de yok. Bir sonraki videolara görüşmek üzere.